Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin altcoin analiziyle beraberiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar F E D faiz kararını açıkladı. Önemli bir karar oldu bizim için. O gün bol bol canlı yayında altcoin inceledik ve altcoin'lerin genelinde bir yükseliş olabileceğini bir buçuk saat boyunca sizlerle konuştuk arkadaşlar. Şu anda da o yükselişleri yaşıyoruz. F E D faizi elli baz puan indirdi. Bir sonraki F E D faiz kararı Kasım'ın yedisinde arkadaşlar. Onun dışında e, artık enflasyon verisi de ayın onunda Powell çok net bir şekilde enflasyon verisini ve istihdam verisini takip edeceğini ifade etti. Ekim'in onuna kadar şu an için rahatız arkadaşlar. Korku ve açgözlülük endeksimiz elli dörtlerde. Şimdi şöyle bir bakalım. Benim biliyorsunuz daha önce Twitter'dan da sizlerle paylaşmıştım. altmış dört bin altmış beş bin burada ilk hedefimdi. Ee, şuradaki kırmızı kutudan beri. Şimdi buraya doğru geldik arkadaşlar. altmış dört bin altmış beş bin üzerinde bize haftalık kapanışlar önemli. Bu gece saat pazar üçte haftalık kapanış var. Özellikle buranın üzerindeki haftalık kapanışla birlikte yeni hedefimiz arkadaşlar altmış sekiz bin iki yüz bandı olacak. Haberiniz olsun. altmış yedi altmış sekiz bandı buradaki kırmızı kutu diğer hedefimiz olacak arkadaşlar. Buna göre takip edebilirsiniz değerli dostlarım. Ee, şöyle kısa vadeli desteğimiz altmış bir bin beş yüz. Ee, buranın e, eğer buraya bir geri çekilme olursa çalışacağını düşünüyorum. Şuradaki kırmızı kutu yani elli sekiz elli dokuz altında bir kapatma yapmadığımız sürece özellikle günlük kapatma şu an için piyasamızda hiçbir sorun yok. Bitcoin ve altcoin'lerde yukarı yönlü hedefler verilmeye devam edilebilir değerli dostlarım. Tamam mı? Şimdi özellikle şöyle günlük grafik üzerinden bazı şeylere bakalım. Günlükte E M A Ribbon'ın üzerindeyiz. Çok güzel. E M A Ribbon çok sert bir şekilde Golden Cross verecek. Olumlu arkadaşlar. Ama hemen haftalığa geçmek istiyorum. Haftalıkta çünkü bir de bizim Dead Cross'umuz vardı arkadaşlar. Gerçi bu günlükteydi. Hemen günlüğe dönüp bakalım bir. Şimdi değerli dostlarım günlükteki Dead Cross'un bakın altmış dört bin altmış beş bin üzerindeki haftalık kapanış bu yüzden önemli diyorum. Bu Dead Cross ilk oluştuğunda arkadaşlar bakın onunla ilgili bir video yapmıştım. Şu an nerede hatırlamıyorum. Hatta ölüm kalım meselesi videosunda falan da bu altmış dört altmış beş önemine değinmiştim. Dead Cross ölüm kesişimi geldi. Şu videoda Dead Cross'u çok detaylı inceledik geçmiş verilerle. Arkadaşlar şuradaki yeşil yani şu an için altmış dört bin bandını gösteriyor. Buranın üzerinde günlük haftalık kapanışlara bizim ihtiyacımız var. Haftalıkta E M A Ribbon'ın e, günlükte dediğim gibi üzerindeyiz. Haftalıkta arkadaşlar E M A Ribbon'ın bu şekilde üzerinde olmamız çok güzel. Haftalıkta bakın özellikle şurada e, şöyle on dokuz Ağustos, on iki Ağustos, e, on dokuz Ağustos'la yirmi altı Ağustos haftalığının üzerindeki bir kapanış bize haftalıkta yükselen bir tepe verir. altmış dört bin altmış beş bin. Ondan sonra direkt hedefimiz altmış sekiz bin. Şuradaki tepe olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani altmış dört bin altmış beş bin üzerinde özellikle altmış beş bin üzerinde günlük kapanışlar çok önemli. Haftalıkta Bollinger orta bandını altmış iki bin yedi yüz. Daha önce de sizler konuşmuştum. Yani bu Bollinger orta bandına çok takılmayın. Burada çok artık son dönemlerde fake atıyorlar. Gene fake devam ediyor.
Onun dışında arkadaşlar hareketli ortalamalarda bakın haftalıkta e, şu an bütün hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Bakın size daha önce ne diyordum? Arkadaşlar evet şu an teknikte birçok negatif senaryo var ama bunların pozitife dönmesi bir iki hafta sürer. Yani bir iki hafta içerisinde pozitife döner bunlar. Şu an o süreç içerisindeyiz. Ölüm kalım meselesinde de bahsettiğim gibi arkadaşlar şu videoda ne diyordum? E, şu bir iki ay içerisinde her şey belli olacak. Şu an için arkadaşlar altmış dört bin altmış beş bin üzerinde bakın çok net söylüyorum. Haftalık kapanışa ihtiyacımız var. Özellikle şöyle ya altmış beş bin en garanti yolu yani altmış dört bin beş yüz de yani altmış beş bin üzerinde olursa çok güzel. Ha, en kötü de haftalık kapanış şurada olsun arkadaşlar. altmış bir bin beş yüzün üzerinde olsun en kötü. Ama böyle iyi bir senaryo görmek istiyorsak altmış dört bin altmış beş bin üzerinde bizim haftalık kapanışlara ihtiyacımız var. O zaman göreceksiniz çoğu insan yani ayı geldi işte çok sert düşüşler geliyor diyen çoğu insan sepet yapacak arkadaşlar. Bunu da demedi demeyin bak. Ee, yani şimdi bana soruyorsunuz hangi coinleri alalım? Şimdi arkadaşlar mesela F E D faiz kararının geldiği gün canlı yayın açtım. Orada bir buçuk saat boyunca hem faizi konuştuk hem de birçok altcoin inceledik. F E D vesaire sağ sol bir sürü coin inceledik. İsimlerini bile şu an hatırlamıyorum. Onun dışında ben beş Ağustos'ta mesela son alımlarımı yaptım ve dip yapıldı dedim. Hayırlı olsun kişisel görüşüm tarzında. Ee, burada birçok coin paylaştım sizlerle. Yani şu an baktığımda mesela yani çoğu çok güzel karda şu an için. Zararda olanlar var mı? Var. Tabii ki mesela Mask benim için hala zararda. Maliyet düşürdüm sadece. E, vesaire. Son alımlar, ben nakidim bitti. Param yok. Ben artık nasıl alım yapabilirim yani? Alım yapamıyorum ben. Ama gene fırsat gördüğümde sizlere paylaşacağım arkadaşlar bunu. Haberiniz olsun. E, mesela bak arkam o zaman demişim sıfır nokta doksan dört ilk hedef. Şu an bir birlerde falan. Yani e, bu tür fırsatlar her zaman gelmiyor. Bunları güzel değerlendirmek lazım. Benim dediğim gibi dip hala yapıldı. E, ben bunu düşünüyorum. Ee, bunu kesin olarak anlamamız için de altmış dört altmış beş üzerinde günlük haftalık kapanışlara ihtiyacımız var. Bakın çok net söylüyorum. Bu gelmezse sıkıntıdayız. Özellikle elli sekiz elli dokuz bandındaki kırmızı kutuyu takip ediyoruz. Buranın altında da bir kapanış gelmediği sürece piyasa pozitif. Şimdi altcoin'lerin geneli için Ethereum B T C'ye bir bakalım. Ethereum B T C tepki vermeye başladı. Bakın şu sıfır otuz sekiz çok önemli bir destek alanıydı. İşte sıfır otuz sekiz kırk iki yani üç bin sekiz yüz kırk iki alanından destek verdi. Tepki verdi. Güzel. Bunu vermesi lazımdır. Çok fena düştü. Ee, onun dışında B T C dominans arkadaşlar, B T C dominans yani şu an evet altcoin'lerde biraz yükseliş var ama bakın elli sekizi destek yapacak mı? elli sekiz bizim için çok önemli bir dirençti. Daha önce defalarca deneyip üç dört yıl sonra ilk defa bu seviyelerin üzerine attık biz. Burayı destek yaparsa arkadaşlar bilin ki biz Bitcoin yükselse dahi, Bitcoin yükselse dahi altmışa doğru şu şekilde gidebiliriz arkadaşlar dominansta. Yani şurayı destek yapacak mı, yapmayacak mı? Özellikle şuradaki yükselen trendin kırılımı çok önemli. Yani dominans şöyle bir elli yedi elli, elli yedi altındaki kapanışlar bizler için çok çok önemli. Çok çok güzel olacak. U S D T dominans. Mesela U S D T dominans kısa vadeli yükselen trendi kırdı. Tamam, güzel. Bu güzel. Ama şunu takip edeceğiz burada. U S D T dominans, U S D T dominans gelip şu beş otuzla şu yükselen trend arasında, yani beş otuzla beş seviyesinden tepki alacak mı? Burayı destek yapıp tekrar yukarı vuracak mı? Bunu takip edeceğiz değerli dostlarım. Ben bunları takip ediyorum. Twitter'dan, Telegram'dan sizlere de kırılım geldiği zaman bildirimde bulunurum. Sizler de oradan takip etmeyi beni unutmayın değerli dostlarım. Ee, yani altcoin'lerin genel adına e, bakalım bir geri çekilme olursa ben size tekrar sizlere tekrardan altcoin paylaşırım ama şu aşamada altcoin paylaşmak istemiyorum. Yani canlı yayın olduğu gün bol bol altcoin paylaştım, değerlendirdim, e, konuştuk, ettik. Şu an için yani hani bir şey söylerim, düşer, düzeltme gelir. Siz hemen öldük bittiye girersiniz. E, ama Twitter'dan bildirimleri açın. Şu iki üç gün çünkü video çekemeyeceğim çok ama işte dediğim gibi bir durum olduğunda hemen size Twitter'dan yazarım arkadaşlar. Şu an için negatif bir senaryo yok arkadaşlar. Ama olayların tamamen pozitife dönmesi için altmış dört altmış beş üzerinde kapanış yapıp altmış sekiz altmış dokuza doğru gitmemiz, gitmemiz lazım. Şu altmış dört altmış beş bandı üzerindeki, bak bu videoda ne kadar söyledim hatırlamıyorum yani. Herhalde bir elli kez demişimdir. Diyelim kırk kez deyince bir şey gerçekleşiyormuş. Yani buranın üzerindeki kapanışlar olayı tamamen, haftalık kapanışlar özellikle olayı tamamen pozitife döndürüyor. Ee, şu an içinde şuradaki elli sekiz elli dokuzun altında kapanış gelmediği sürece bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Tamam mı? Ee, yola devam. Spot'tan buradan altcoin'ler alınabilir mi? Bence alınabilir bak. Spot'tan. Ama şu an için zararı göze alman lazım. Yani olası B T C'nin elli sekiz elli dokuza geri çekilmesindeki zararını göze alman lazım. beş Ağustos'taki tweetlerime gelin. Ben buradaki altcoin'lerin hala güzel ve sağlam olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hala daha güzel primlenmiş olduğunu söyleyeyim. Ee, henüz iki x yaptığım hiçbir coin yok yani burada. Ee, yüzde elli, yüzde altmış yani. Bu da yani zaten kazanmak isteyen için çok güzel karlar değil yani. Mesela sıfır iki yüz elli ikiden almışım ben E N A'yı. E, şu an E N A nerede? sıfır iki yüz elli altıda yani. Bak benim aldığım yerin de kaç zamandır altındaymıştı. Yani e, olaylar bundan ibaret arkadaşlar. Mesela E N S falan da hiç fiyatlanmadı mesela bu süreçte. on dokuz yirmi beşi denedi. Bakalım kırarsa şöyle bir arkadaşlar E N S'de yirmi iki yirmi üçe doğru gider. Genelde son dönemlerde piyasada cumartesi akşamdan başlayıp pazar gecesi, pazartesi öğlene doğru düşüşler yaşanıyor arkadaşlar. E, bunu da göz önüne alıyorum ben. O yüzden şu an size çok net bir altcoin söylemiyorum. Ha, bu düşüş gelirse söylerim. Ha, gene baktım altmış dört altmış beş üzerinde bir kapanış geldi. Gene söylerim. Ama şu an için direnç alanındayız. Şu direnci kırmamız lazım. Desteğimiz ilk olarak altmış bir bin beş yüz, onun altında elli sekiz elli dokuz bandı. altmış dört beş yüz, altmış beş üzerinde de hedefimiz altmış sekiz bandı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, onun dışında şöyle bir altın gümüşe bakayım. Yani gümüşte hedefim sabit. otuz beş şu an ilk direnç. Bu yıl kırk geleceğini düşünüyorum. Gram altına bakalım. E, gram altın iki bin sekiz yüz kırk ikide geziniyor. Yani üç bin üç bin beş yüz bu yıl için hedefim de geleceğini düşünüyorum. Bu yıl için de hedefim Bitcoin'de seksen bin dolar ve üstüydü. Onun da geleceğini düşünüyorum hala.
İstanbul borsasında da artık düşüşlerin nispeten sona erdiğini ve yükselişlerin başlayacağını düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. iki yüz doksanın üzerindeki kapatmayla üç yüz bir üç yüz on seviyesine doğru İstanbul borsasında da bir yükseliş bekliyorum. Anlatabileceklerim bunlar. Videoya like atıp yorum atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Hoşça kalın dostlar.